Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Ben Ahmet, yanımda Sami var.
Aynen.
Her zaman gibi bu sefer First Blood'da AVM kapışması yapalım dedik.
Bir dakika, yerinde bir dursana. Ben bir alt tab çekeceğim. Şunun bir sesini kısacağım. Çünkü çok geliyor, senin sesini bastırıyor. Bir dakika bek.
Neyse hadi bakalım.
Böyle 20 yapsam yeterli olabilir. Allah Allah.
Tamam geldim ben senin spawner'dayım. Base.
Hı, dur.
Şey tak tak yok. Bu sadece bıçak ve şey var. AVM.
Tamam. Ama bıçak dediğine bak senin elindekine.
Box eldiven yani. Aldım bunu da bu arkadaşlar. Yeni aldım.
Ha, tamam geç yerine. Geç yerine.
Tamam dürbünü açmıyoruz.
Açma yok, tamam. Oha.
Oo. Hocam. Oo <laughs> adam aldı. Neydi bunun adı ya? No neydi?
No scope.
No scope aynen.
No scope bunun adı.
Ama sende özel LR4 varmış.
Biraz öyle. Oldu.
Hadi bakalım. Benim seviyem yetmiyor arkadaşlar. Yeni hesap açtım gördüğünüz gibi. Söylemiştim önce.
No scope değil mi bu? No scope oynuyoruz değil mi?
İyi hadi tam ortaya gel. Ulan mermiler yanından geçiyor gidiyor.
Aynen.
Lan abi.
Hayır.
Oha.
Ona lan oğlum ya. Sana hiç dokunmadı mı şey?
Tamam no scope değil.
Mermi.
15 lan canım. Normal scope abi. Hadi bak.
Normal scope ne lan?
Normal scope. Biz şimdi anormal scope. Tamam hadi.
Aha.
Adama pa. Neyse hadi bakalım. Pusmak yok değil mi?
Mak olmasın hadi.
Pusmak yok. Neredesin lan?
Görmedin mi hala beni?
Gördüm de. Abi.
Abi ya. Tam dibine geldi mermi. Tam dibine hem de. Tak tak var mı? Tak tak.
Tak tak yok. Sadece bıçak ve işte özel LR4 veya AWP.
Sniper yani Türkçesi.
Aynen. Sniper Türkçe değil.
Tamam yani bizim anlayacağımız şekilde. Ya abi ya yapma şunu. Senin mermine s**eyim. Pardon yanlışlıkla attım. Pardon özür diliyorum. Ana! Oh! Çok pis canım sıkıldı.
Sniper'da senden iyi olabilirim abi. Sıkıntı değil. Oo, güzel. Ben mal mal otururken aldım valla. Bir dakika ya. Bak bak, sessizlik oluyor, ortam gergin.
<laughs> Oğlum.
Neredesin lan?
Tırsmıyorum değil. Anasını satayım.
Görmedim mi sandın?
Abi gördüğünü biliyordum. Gördüğünü biliyordum. Ben de ayarladım. Sıktım. Farenin mallığına denk geldik. Ya bir git abi ya. Oğlum hack mi yapıyorsun lan sen?
Abi çok küfür yiyorum, sorma yani. Ya bazen kızıyorum da. Güzel. Ya hack yapıyorsun diyorlar bana. Sinir oluyorum, tamam mı?
Oğlum var ya. Yap. Var ya şu çok kötü bir alışkanlık. Sıktıktan sonra R'ye basmak.
Yani abi.
Her seferinde yapıyorum ben bunu.
Aynen. Arkadaşlar yine bir duyuru yapalım o zaman, bilgilendirme. Lan şunu bir öldüreyim, ondan sonra yaparız. <laughs>
Allah Allah.
Oha.
Anasını ya sıktım abi ya.
Ha, dur dur. Arkadaşlar mutantı denedik. Mutant çekmeyi ama o kadar çok kastı ki. Herhalde odada çok kişi olduğundan dolayı dedim ben ama alakası da olmayabilir.
Sesin robotlaştı.
Robotlaştı mı? Yok, ciddi konuşmaya geçtim ya bir şöyle. Aa, internet de yavaşladı.
Hiçbir şey anlamıyorum dedin mi?
İnternet yavaşladı abi biraz ya. Çok normal.
Telsiz konuşması gibi geliyor ses.
Aha. Bağlantı koptu gibi oldu. Neyse tamam. Neredesin?
Ben ne bileyim, ben de seni arıyorum.
Benim tarafta mısın? Vallahi ben tam ortadayım yani.
Bilmiyorum artık neredeyim.
Oo, laga bak. Arkadaşlar. Oha. Oo abi çok fena. Aa, bağlantı. Lan bağlantı koptu dedi. Şansa bak. Gözünü seveyim ya.
Ya abi.
Evet.
Vallahi ben hiç adil olmuyor bak. Bir daha Sniper bakımından benden adil değil.
Sesin gidiyor. Abi
Yumruk bakımından da sen adil değil. Olmuyor vallahi hiç.
tamam. Yumruk yok. Sadece sniper. Tamam. Sadece sniper.
Peki.
Dibimize gelsek de sadece sniper.
Bebesinin ağzı tam üstüne sıktım abi. Sıkmıyor ki ya.
Yok hacı, öyle oluyor. Ya önce ben tıkladığımdan oluyor. Saliselik an yani, anladın mı?
Aynen. Neredesin lan?
Bak bıçak yok,
Ha, aynen.
merak etme diyecektim. Zaten o kadar merak etmemişsin anlaşılan.
Bak ya.
No scope.
Tamam lan.
Adam aldı.
Bak ya yine R'ye bastım. O R tuşunu çıkartacağım ha. Allah Allah, canım sıkıldı.
Hadi bakalım. Hodri meydan oğlum. Ya şu AWP ile bir de ah, havada vurabilsek.
Ebesinin ya. Of abi.
Güzel kapışma dönüyor ama yine.
Pardon, yanlışlıkla attım. Pardon. Elim alışmış lan, her zaman atıyorum.
Abi canım bir ya.
Bak üstüne sıkıyorum. Bok gibi yerlere gidiyor.
Ben no scope yapıyordum kendi çapımda da.
Ben de no scope yapıyordum.
Oğlum. İyi. Helal olsun.
Oğlum yakından açınca bir boka yaramıyor. Ay sorun.
Ne oluyor?
Yakından scope açınca bir boka yaramıyor diyor.
Aynen. Mantığı yendi öyle zaten. Kasıyor biraz ama yapacak bir şey yok yani.
Neredesin lan?
Abi hodri meydan, ben ortadayım. Oha! Oha! Yuh!
Aa! <laughs> Ya abi.
<laughs> Nasıl korku filmi gibi oldu değil mi? Bir anda yanında bittim.
Ben sniper'da hiç iyi değilim. Bak kurulmak başka, hareket halindeyken sniper'lık başka.
Ha ben sniper'da iyi değil miyim yani?
Yok lan manyak, öyle demiyorum.
Bunu mu ima ediyorsun?
Onu demiyorum.
Hemen kapatalım çekim falan.
Onu demiyorum.
Aa.
Ya abi.
Güzel. Özel LR4'ü ah bir ben alsam var ya. Levelim. Güzel de şey hesabım vardı da. Bıraktım abi.
Yok lan. Yok o 31 leveldi. <laughs>
Tam çalışsaydım onu şimdi daha iyi yapardım.
Aynen.
Biz de şu kim alırsa şu kill'den sonra kapanışa geçelim. Yine ben kazandım <laughs> arkadaşlar, onun altını güzelce çiziyorum.
Pardon, pardon.
Allah'ım. Oğlum ne yapıyoruz lan? Ve gel kapanışa. Ortaya gel. <laughs>
Pardon. <laughs> Pardon.
Bir şeyleri kırdı, sinirlendi.
<laughs>
Tamam, ortaya gel.
Öldürmek yok bu sefer.
Arkadaşlar <laughs> tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Biz her gün video atmaya çalışacağız bundan sonra. Ama dediğimiz gibi bazen mutant gelemiyor. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Beğenirseniz seviniriz. İyi günler.
<laughs> Oğlum ben senden bir şey bekliyorum.